Merhaba millet, ben Emir. Bugünkü videomda sizlerle birlikte ne bir bilgilendirme ne de oyun oynayacağız. Bu video çekmemin amacı size Minecraft'ın indirim linkini vermekti. İşte Minecraft'ta olmayan arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlar Minecraft'ı indirmek istiyorum ama yalnız kötü sitelerde indirdiği için bu demo oluyor. Bunun orijinal bir sitesi var aslında, orada indirmeniz lazım. Ne minecraft.net, çünkü oradakiler orijinal olduğu için demo oynayabiliyorsunuz. Şimdi göstereceğim ilk öncelikle şunu söyleyeyim. Link benim linkimdir. Dosya TC'den kendim Minecraft'ımı verdim ve linki oluşturdum. Şimdi bu videonun açıklama kısmına linki vereceğim. Siz de oyunu rahatlıkla indirip oyunun tadını çıkartabileceksiniz. Şimdi videoyu kapatayım ki rahatlıkla linki verebileyim, değil mi? Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın.